Global Wipe'ın ilk günü. Ee, yani ilk günü dediğim ilk saatleri. Wipe yer yemez sunucuya girdik fakat ee, ben biraz sıraya düştüm. otuz bir kişi sıraya düştüm. Ve aradan üç saat geçti. Pardon, iki saat geçti. iki saat sonra sunucuya girebildim. Aylık bir sunucudayız. Kalabalık oynuyoruz. Zerg bir takımla oynuyoruz. Ee, yeni kurduğumuz ekiple. Bakalım nasıl olacak. Bu videoda çok fazla kalabalık oynadığımız için beyler küfürleri sansürleyemedim. Çünkü çok fazla insan konuşuyordu. Yani biri konuşurken diğerinin ettiği küfrü falan silerken onu söylediğinde aynı zamanda şey olmuş oluyordum. Ortaya da güzel bir şey çıkmıyordu. Yani or- müsait bir ortamda videoyu izlemeniz daha doğru olur. Yani çok fazla yok ama yine küfür var. Haberiniz olsun. Şimdiden iyi seyirler diliyorum.
Bir şey yok. Base atalı daha yarım saat falan oldu zaten.
Hmm.
Çok geri kaldık ya.
Yine tüm fırınlar. Oo, tamam tamam. İyi kasmışsınız kardeşim. Takım kimde? Furkan'da mı?
Ee, evet. Onlar da şu anda uyduda.
Tamam. Uyduya intikal edeyim hemen. Kendime bir okey mokey bir şey bulursam.
Ha, şuraya bir şey. Kare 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 geçiyorsun. Üçgen. Ha, böyle mi? İşte bu. Her tarafı böyle zemin yapalım. Ne kadar? Bir kare. Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi.
Gerisi boş. Bunu ben rastgele yaptım ya.
Üst odaya geçtim beyler, kolay gelsin.
Okey. Eyvallah, görüşürüz.
Seti kötü olan giysin azmatı.
Bak iki level çıktı. Ver oğlum bir kastım. S M G body yani.
Verdi mi?
Bakıyorum.
Hadi.
Şunları da arkana attım.
<laughs> Aman aman nereye geldik kanka, ne yapmış bunlar?
Kanka garaj kapısıyla şey çıktı ya.
Ananı sikeyim ya.
Kanka geliyorum.
At abi.
Sak no.
iki yüz yirmide adam var yukarıda. Daha tırmanıyor.
Neydi?
George kaç, adamlar geliyor.
Bilmiyorum. Okey olabilir abi.
Ha, adamlar geliyor diyor. Bize kaçın, bize kaçın. Bize kaçın.
Sık kurta sık kurta sık.
George kaç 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 kaç.
Abi?
Geliyor geliyor kaç sen. Furkan
Kanka bize bize gelin işte.
Kanka gel sen George, gördüm adamları gel.
Abi nereye kaçacağımı bilmiyorum ki, adamların infosunu vermiyor.
Gelsene yanıma.
Bize doğru kaçacaksın kanka. Nereye kaçacaksın
Mustafa sen, sen kaç kanka, siktir et yani.
Samsun bizden mi?
Samsun benim abi.
Ha.
Adamlar gelecek şimdi görürsünüz George arkadan.
Neyle adam?
Vallahi kanka silah görmedim.
Aa gördüm. Bir kişi gördüm. İki kişi gördüm geldiğimiz yerde ormanda.
Gördüm gördüm.
Geri gitti. Geri gitti.
Yo yo gördüm. Orada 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 orada. kırkta kırkta otuz kırk arası. Hazmat bir tanesi.
Silahlı mı o?
Yok bir tanesi kurt kafa.
Gördüm, gördüm. Birisi hazmat.
Yaklaş.
Vuracak mıyız?
Hazmat kurt kafa gördüm. Emin de değilim hazmat olduğundan.
Kemik kafa da var aralarında.
Sağa doğru çıkıyor. yetmiş seksene, yetmiş seksene doğru çıkıyor.
Önümde mi lan bu? Aa! üç kişi. Biri down.
Öldü bir.
Öbürü de öbürü orada.
Diğeri de down. Last kaldı. Kütük arkası. Kütük arkası.
Öldü öldü öldü. Wanted.
Tamam. Tamam.
Ya bayağı iyi iş çıkardım ben de.
Batur var mı bir şeyler?
Koşarak.
Yani yuva var galiba bunda.
Kurt kafalarını al agam. Kurt kafalarını kemik. Tamam da nereye kaçacaksın ki?
Karşı alabil...
Ben burada kıpırdamasam bile yine gireceksin açıma kanka. Aha bak.
Bir iki öldü zaten.
Öldü.
Adam adam var, adam iki yüz elli, daha adam, adam var. iki yüz elli. Hazmat mı o? Aşağı doğru gidiyor bak.
Kaçta?
iki yüz altmış, iki yüz altmış. West.
Aşağı birisinin atladığını gördüm de.
Bak evet, iki kişi.
Eve giriyor, eve giriyor.
Üç kişiler amına koyayım. Headshot'ı var. En arkadakinin headshot'ı var.
Hazmat
Öldü.
Eve girdi mi onlar?
var.
Girdi girdi.
Sağdaki cıvıl çıktı.
Girdi. Girdi. Oğlum onlar silahlıydı amına.
Aynen bu arada Python'lu da.
Python onlar.
Mermi atacak delikanlı var mı?
Neyse.
Aa bundan biraz malzeme aldım bir yaklaşık.
Bunları salın kanka, şey yapmayın.
Malzeme atacak.
Girmişler zaten eve. Şu şey nerede?
Mermi var mı Furkan üzerinde?
Ee, kanka fazla yok. Bizim çocuk dedi ona bastı. Neyse Can hadi gel.
Ha ben şuradan sıfır gördüm, onları alıyorum hemen.
Gel.
Adam direkt taşa basıyor evi. <laughs>
Taşa basıyor amına koyayım.
Oyundan kim düştü lan?
Ya
Abi e, dönüşüyor öyle.
Recycle yapıyor.
Öldü.
Adam amına koyayım aşağıyı göremedi.
Double attım ha. <laughs>
Ben, ben de attım double. Ben attım bu arada.
Şaka yaptım.
Alın şunu. Ha, amına koyayım.
<laughs>
Yalancı köpeğe bak double attım diyor amına koyayım.
<laughs> Şaka yaptım kardeşim.
Açarım combat.
Vallahi ben Can abiye inanıyorum ya. Double, double atınca sattık abi.
Atayım mı combat logo?
Bir dakika.
Combat logo
Ya. Bu videoya yetmiş beş like geldiği gibi beyler hemen yetmiş beş beğeni gördüğüm gibi ikinci videoyu yükleyeceğim. Yani onu da söyleyeyim. Haberiniz olsun şimdiden. Yani belki bir beğenirsiniz falan.
bir, bir slot boşum var. Bir slot.
Ben evden çıktım geliyorum.
Ben de yani.
Of.
Ya buraya kim bu? Kim bu Rex?
bana bir kıyafet getirebilir misiniz ben dışarıdan?
Oğlum şunlar full ya.
Oha sekiz yüz kırk item var adamın eğitiminde. Adamın üstü de güzel.
Bana bir hazmat getirebilecek var mı? Hemen dışarıda.
Oo.
Dur dur ben komple çekerim. Oduna stekleyeyim.
Ee, şurada bir lootumuz daha var arkadaşım.
Recycle'daki şeyi alsanıza, H Q'yu alsanıza. Ben koşuyorum eve direkt, move'luyorum.
Aldım kanka.
Yolda da birine şey atacağım.
Yer yok bende. Alacak varsa.
Hazmat atacağım gelirken.
Atsana abi.
You player
Al kankam.
yedi canı kalmış lan ben vurduğumda.
Aga aga.
Bana
Bak
Biz cüzdanın
akıllılık
kafası çalışıyor işte.
lootunu bekliyorum.
Oğlum fırınlar fırınlar sönmüş yarra yedik.
Kanka üzerine dünyanın lootu var amına koyayım.
Nice.
Thompson bizden değil.
Ben ha, bilmiyorum. Ben bir tık geri çıktım, benim üstüm dolu.
Amına koyayım base'inde Gerotu var nerede?
Red yaşıyor, Red yaşıyor, Red sağ.
Oo, kule. Aa red bak, red bakıyor. Aynen red bakıyor.
Sanırım şu. Sanırım.
Yaroto kim?
Ben
Tamam.
Redinmiş abi.
Bir yerden triple yedim ben.
Abicim bir yerden yemedin.
Furkan H S vurdu.
Kuleden yedin.
Kule Furkan H S vurdum ona.
Tamam.
Rex önümüzde Rex.
Ya şuna Can beraber pushlasak.
Red'e oynamaya çalışıyorum kanka.
Tamam birisi benimle gelsin. Arkamda var mı kimse? Şu kim?
Yok yok. Ben
Tamam senin yerin iyi Mustafa. Sen kal orada. Ben Can'ın yanına yaklaşmaya çalışacağım.
bir hit daha vurdum ona. Bir hit daha vurdum.
Red beni gördü.
Güzel.
Fight oynuyorum bir yerden.
Bir hit daha vurdum.
Ölmedim, iyiyim.
Kapısını kapattı o. Piç.
Can şunu oynayak.
Zafer abi seni öldürdüğü yer oradaki tepede düştü.
Mesela ben vur ölmedim. Batu'nun Batu gün öldü yer. Aynen. Al onu.
Ha, önünüzde önünüzde aynı.
Tamam burada hazmat ölmüş bir tane. Bak o hala duruyor şeydeki su kulesindeki elli elli.
İki hit, iki hit, iki hit.
Onu oynayalım ya.
Hadi.
Ben rushlarım.
Şu sakin adam.
Öldü biri, biri öldü.
Tamam o da öldü.
Koşarım o sonra. Koşarım o sonra.
Abi last iki kaldı galiba. Birisi ortadaki kule, biri de red card. Bak açık oynamayın.
Red karttakini vurdum.
Vurdun mu red card'ı?
Orada bir, orada bir hazmat var.
Vurdum vurdum.
Adamsın aga.
Aynen ben kanka fazla
Fazlalık silah olan var mı?
Benim var kankam, bul beni.
şırınga alırım.
Red karta çıkıyorum ben.
Zafer.
Red card'a çıkarken şu
Evet.
Met fazlaysa alırım.
seni vurmasın orta kule.
Med, med yok, med yok. Atayım. Al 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 al.
Aa bak o bahsettiğim adam o işte kanka.
Abi orta kule
Dibi.
Ne oluyor?
Red'den öldüm. Red'den vurmamışlar.
Hiti var. Araba arkası. Arkaya kaçıyor. Tren altına girdi. Oynayak ona.
Gördüm.
Tek kalmasın bizimkiler.
Arkandayım Furkan.
Ortada
Bizim adamı al, al yolda. Bizim hazmat cesedi bak şuraya düştü bak. Oynadım ben.
Bir hit daha attım ona.
Kanka ben size hard pushluyorum ona.
Arkandayım Furkan.
Star senin lootunu çektim ben.
Ama canım az.
Veririm.
Vuramadım, vuramadım, vuramadım.
Ben de vuramadım. Ama pushluyorum.
Bir hit daha attım, öldüm.
Öl binasının ilk katında girişi tutuyor amına kodum.
Gayet kaldır beni.
Mustafa kalkıyorum.
Abi adam tam olduğum bir yerde. Trenin içinde.
Mustafa kalktın.
Evimde canım yoktu zaten benim. Rahat yedim.
Tersten vururum.
Abicim evde niye setle gelmiyor ki? Niye naked geliyorsun?
Bir H S'si var Mustafa. Mustafa H S'si.
Evde yatak sürem vardı.
Dört can.
Öldü o.
Evet.
Öldü mü?
Öldü.
Tam olduğum yerde azmat var. Haritadan bak tara. İki kişi var burada. Orta vincin altında. Biri azmat, biri kurt kafa.
Gelin abi.
Mermi çekemedim ya.
Abicim evde durmayın hadi. Çekin çıkın bir şeyler.
Mustafa adam var mı orada?
İçeride var.
Mustafa info.
Burada. Burada burada girişte kapıda kapıda.
İçeride mi?
Şurada bak.
Tam dur, mermi alacağım, silah alacağım. İki mermim vardı, birini kestim ya.
Python'u vurdunuz değil mi H S'ni?
Biri Thompson, biri yarı oto.
Python'u kestim.
Ben Ulucu'dan
Lan.
Çok iyi geldim.
geldim, bizim evdekiler duruyor ya.
Bir red kart üstüne çıkıyor, haberiniz olsun galiba.
Gelsene. Kanka gelsene, burada adam içeride.
Kanka içeride de ne yapayım, bizimkiler gelene kadar bizimkilerin loot'unu tutup adamları kaçırmamamız lazım.
Geliyorum ben sana Ercan.
Fight'lı.
Koşuyorum.
Aynen aynen öyle.
Adam arkadan geldi vurdu beni.
Benim burada da var bir tane. Thompson.
Biri dead.
Senin girişin, senin girişin.
Abi koşun koşun.
Ta Leon birin o giriş tarafında.
Aynen sevdim.
Bir, iki kişiler, öleceğim galiba.
Silencer Bolt var bu arada. Silencer Bolt var bu.
Bizim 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 burası o zaman Leon birde değilse.
Ben Silencer'a düştüm.
Şu an
Silencer Bolt var bir yerde.
Evet.
yok hayır.
Red, red, red.
Nerede olabilir? Bir düşün bakayım.
Öldüm. Herif kayboldu. Göremiyorum.
Sağımda sağımda sağımda.
Yeşillik alan hatta
Benim burada benim burada. iki yüz seksen.
O tarafa doğru mu gitmiş?
Aynen.
savaşmayı hiç sevmiyorum. Hiçbir sikim görünmüyor yeşillikte ağaçların arasında.
Hmm. Gördüm gördüm, tamam. O adam öldü.
Aa tepede amına koyayım.
Bir şey çekti. Neyi var bilmiyorum.
Bak aim koyup bekleyeceğim. Silah var.
Abi çok vurdum ya.
Dead.
Çok vurdum ya.
Yakında yatağım var, geliyorum.
Ölmedi mi o?
Arkadaşı var.
Tamam sen lootlayın hızlıca. O da öldü.
Nasıl çıkıyorlar amına koduklarım? <laughs> Nasıl atlıyorlar amına sikeyim topraklarım.
Hı?
Öldüm. Bondudum. E, Bey'in arkasında can.
Orospu çocuklar.
Bondudum.
Oo, ne oluyor lan?
O ne amına koyayım?
Bunların sikeyim.
O da öldü de bir kişi daha var.
Orası elli altı kapı.
Geldim. Loot nerede? Abi geldi, adam geldi.
O da öldü. Topla abi hızlı.
O adamlar nasıl geliyor? Atla gelip mızrak fırlatıyor amına koyayım.
Adamın yarı otosunu almadınız mı?
Benim üstümde.
Öldüm.
Allah mı?
Ha, üstümde yarı oto. Yarı otoyu al, beni kaldırmaya uğraşma. Yarı otoyu al oyna.
Mermi yok ki amına koyayım.
Ee, kanka kaç kişi kessin? Adamlar çok kalabalık.
Aldım kaçtım abi.
Kaç kaç peşinden kovalıyorlar. Naked istiyorsan one shot baby.
Onlara bak amına koyayım.
Ee, Can, Can.
Efendim.
Sıram bitti kanka. Oyuna giriyorum. Eve bir yatak atın bana.
Çıkarsın hayır toprak.
Ama bir daha çıktı bak.
Miau. Miau miau. Toprak. <clears throat> Toprak. Bıcı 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 bıcı. Sen niye uyandın? Ha?
Senin kedi hala duruyor mu kanka?
Hmm. Yatıyor da eşşoğlu eşek tepeme çıktı.
Adam geldi, adam geldi. iki
Info ver kaçtı.
yüz seksen dört yüz dört yüz
Hazmat düştü. Full
Helal.
Tamam.
H S'si var. H S'si var. Low'un.
O da full let.
Tamam.
Helal.
Ekstra bir sar aldım abi.
Tamam.
Geldi. yüz altmış.
Arbalet bizden mi?
Abi, değil bana sıktı abi.
Benim buradan sıktı.
Öleceğim.
Benim buradan.
Nasıl sıkıyor?
Burada burada burada.
Hayır hayır burada burada.
Şunun altında. Şu uydunun altında.
yüz altmış adam direkt direkt
Arbalet değil ama bu. Ananı sikeyim. Bait atmışlar abi. Thompson var.
Altın öldü. Ölmedi mi?
Yok başka biri var. Kurt set kurt kafa.
Dedim arbalet buradan sıktı diye.
Burada da arbelet sıkıyor adam.
Yine adamın üstüne koştunuz öldünüz değil mi?
Biraz öyle oldu abi.
Kanka.
Ben yaşıyorum hala. Nereye yaşıyorum?
Ölmeyin.
Oğlum niye bakmıyorsun sen uydu antenin üstünden bana?
Kanka canım yok. Can basıyor.
Ya Allah aşkına bırak kanka bu işi.
Kanka yirmi canım var. Bir saattir bandaj oluyor.
E, tamam info ver bir çık, ben sana güvenerek saklandım burada.
Yakınım. Yakında yatan bana info vereceğim abi size görürseniz abi.
Bizim adamın orada hala bu. Kalsın.
Adam burada ya. Bu uydunun altında.
Geri
Biri dead.
<clears throat> Thompson galiba.
Kurt kafa mı öldürdün abi?
Evet.
Abi tek olabilir. Yakında bir yatağım daha var. Naked gelip çekeyim istiyorsan orayı.
Aynen. Şu kim uydunun tepesindeki?
Ben onu
Görmüyor musun kardeşim?
ben, ben, öldü öldü o.
Abi naked gelip çekeyim mi? Gerek var mı?
Gel gel. Ölmemiş bak gel.
Kalktı lan. İki hit yedi.
Bir hit daha attım.
Ben düştüm.
Kanka gözünü seveyim. Tutlayacağım diye oradan atlarsan, F O V damage'i yersen, otuz cana düşersen kankim.
Kanka ne mermim kaldı ne şeyim kaldı şırıngam. Mecbur yapmam lazım bunu.
Double dead.
Tamam lan kanka.
Geldim. Geldim abi. Lootlayacağım onu. Adam varsa söyleyeceğim.
Full dead, hepsi dead ya.
Niye kısır?
<clears throat> Arkamdan bir ses mi geldi?
Oldu abi.
Evet korkuyorum, arkamda adam var.
Kim o arkamdaki?
Thompson sal.
Çok dolu bence, kaçın oradan.
Lootla hızlı.
Bana bir hazmat ya da kıyafet bir şey atarsan. Yere. Ya da adamdan alayım.
Al hazmat.
Hızlı hızlı hızlı. üç saniyeniz var. Geliyor adamlar.
Ben hazırım abi.
Geliyor adamlar.
Hadi hadi uçalım abi.
Go. Bizim çocuk nerede öldü?
Ben geldim, bana bir hazmat verin.
Bir de mermim yok diyorsun kanka ya. Vallahi mermim yok diyorum bir de ya.
Neyse.
Azmat verin geldim mi?
Gidiyoruz kanka.
Sola, sol tarafından verin.
Neredesin? Ah.
Bak burada. Gangster. Lan öleceğim.
Al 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 al. Kalanları al gel kanka. <laughs> Bence gayet güzel oynadığımı düşünüyorum.
Can son anda vurdun.
Adamı maymun ettim yani.
Double'ı koydum kafasına.
Bu ilk başta o ölmedi mi ama?
Diğer adama da vurdum.
İki kişi mi vardı orada?
Kanka bilmiyorum ki.
Ölmedi mi o? Anlamadım.
Orada bayağı ceset vardı. İsimlere bakmadım ama biraz sola gidelim Star. Sağ ol. Sadece biraz daha sakin oyna oynarsak kazanırız kanka.
Sürekli yazıyorlar lan.
Öyle adamların üstüne koşmazsak daha tatlı olur. O silahımız yoktu. Bir de Hololu Thompson aldık. A- ama takımı bozalım abi. Yeni bir takım kuralım. Chestleri de yerli yerince koyun beyler.
Yok gerek var mı?
Dağıtmayın. Yeterli benim için. İşte bayağı bir şeyler yaptık, ettik. En sonunda işte takım dört beş kişi kaldı. Saat de epey geç olmuştu. Yani Global Wipe'de biliyorsunuz geç wipe diyor sunucu. iki saatte sıra bekledim derken gün zaten bitmişti çoktan. Yine gece üçe dörde kadar oynadım ama uykum geldi. Ondan sonra çıkıyorum ben işte. Üstümdekileri bırakıp falan. Ama anla ki bir şekilde ertesi gün kalktığımızda offline raid, yani offline dediğim online raid diyoruz ama evdekiler, yani online olanlar evde değilken raid diyor adamlar bizi. İş işten geçmiş oluyor. Ertesi gün tekrar kurul, kuruluyoruz falan. Onları da bir sonraki bölümlerde inşallah hep birlikte izleyeceğiz.